Evet, MHP Ankara Milletvekili Profesör Doktor Sayın Özcan Yeniçeri telefon attığımızda kendisiyle yeni dönemi değerlendireceğiz. Özcan Bey, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. İlk sorum elbette şu olacak. Yeni dönem için aday gösterilmediniz partiniz Milliyetçi Hareket Partisi tarafından. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz ve neye bağlıyorsunuz?
Bir şey bağlamıyorum. Tabii geçmiş dönemde nasıl aday gösterildi ve milletvekili olduysak bu dönemde de aday gösterilmedik ve dolayısıyla da aynı şey bunun içinde söz konusu. Ancak bizim tabii gönlümüzden aday gösterilmek geçiyordu. Olmadı. Hayırlısı olsun. Bu biraz da nasip meselesi. Demek ki nasip değilmiş. Biz artık dışarıda mücadelemizi aynen aynı biçimde, aynı yöntemlerle Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidarı için sürdüreceğiz.
Evet. Peki MHP'ye dahil olan yeni isimleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce partiye katkıları ne olur? Seçmen nezdinde kabul görür mü mesela? İşte Ekmeleddin İhsanoğlu olsun, Durmuş Yılmaz olsun.
Şimdi Türkiye'nin iki tane önemli problemi var. Burnunun dibindeki problem. Birisi Orta Doğu'daki meydana gelen gelişmeler, ikincisi terör ve ekonomi. Zaten partinin içerisinde çok güçlü bir teröre yönelik ve merkezi devlet otoritesini ortadan kaldırmaya yönelik faaliyetlere karşı alınması gereken tedbirler, uygulanmaya gereken stratejiler konusunda yeterli kadrolar mevcut. Ancak bu seferki kadrolar, yeni ilave edilen kadrolar ekonomik ve mali kadrolarla bir de Orta Doğu'yu, İslam ülkelerini ve uluslararası ilişkileri çok iyi okuyan kadrolar olmuştur. Dolayısıyla ben Milliyetçi Hareket Partisi'nin yeni kadrolaşma, yeni aday listelerini aslında bir iktidar listesi olarak görüyorum. Yani bazı şeyler mükemmelin mükemmeli de olabilir. Bazı isimlerin de bulunması arzu edilebilir bir şeydir. Ama bunların olmamış olması bu gerçeği değiştirmez. Yani bir iktidar sorumluluğunu üstlenecek bir kadroyla Milliyetçi Hareket Partisi listeleri hazırladığı anlaşılıyor.
Evet Özcan Bey.
Efendim.
Şey de soracağım efendim size. Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday listesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten ciddi bir demokratik süreç işletti. Bunu kabul etmek, tespit etmek ve biraz da alkışlamak gerekiyor.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi listesinin çok büyük bir kısmını ön seçim yoluyla vatandaşlar tarafından tespit edilmesini sağladı, belirlenmesini sağladı. Çok kısa bir kısmı da Genel Başkan Kılıçdaroğlu tarafından belirlendi ve kontenjan olarak devreye sokuldu. Mevcut Kılıçdaroğlu'nun getirmiş olduğu ya da bugünkü listesi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin listesi ciddi bir biçimde oy ve halkı Cumhuriyet Halk Partisi çerçevesi içerisinde toplayabilecek bir yapı için hazırlandığı gözleniyor. Bu arada tabii ciddi bir biçimde eski dönemden kalma bir takım kadrolarında temizlendiği ve Kılıçdaroğlu'nun tam hakimiyet kurabileceği bir yeni yapının ortaya çıktığını da gözlüyoruz.
Evet. Özcan Bey, şimdi son bir değerlendirme daha almak istiyorum. Zira aslında baktığımız zaman tüm partileri 3 aşağı 5 yukarı hemen hemen ne kadarlık oy oranlarının sandıktan çıkacağını tahmin edebiliyoruz. Ancak büyük bir soru işareti var kafamızda. O da acaba HDP barajı geçebilecek mi? Çünkü HDP'nin önünde böyle önemli bir risk var. Ne dersiniz? Yani HDP sizce barajı geçebilecek mi?
Mevcut şartlarda HDP'nin barajı geçebilmesi çok olağanüstü bir durumun zuhur etmesiyle mümkün. Şimdi HDP'nin gerçek oyu böyle şişirildiği, abartıldığı bir oy değil. HDP bölgede özellikle kırsal kesimde %100'e yakın oy almaktadır. Fakat kentlerde HDP'nin aldığı oy %32 ile 64 arasında değişmektedir. Neden kırsalda çok yüksek oy alan bir HDP kentlere gelince oyu düşüyor? Bunun bir tane nedeni var. Kırsalı silahla baskı altında tutuyorlar, denetim altında tutabiliyorlar. Onun için kırsalda sıfır hatayla bütün oyları kendileri alabiliyor. Demek ki HDP baskı ve şiddet olmadan belli bir oy alabilecek bir parti değil. Nitekim bir oy bir ölü, 5 oy 5 ölü şeklinde geçen dönem uygulanan seçimdeki stratejiydi. Yani bu köyden bir oy başka bir yere çıkar giderse bir ölü çıkacak, 5 oy giderse 5 ölü çıkacak. Böyle bir baskı altında oluştu. Dolayısıyla şimdi HDP'nin gerçek oyu 6.7 de değil. Bölge demokratikleştiğinde, bölgede herkesin siyaset yapabileceği şartlar oluştuğunda HDP'nin oyunun çok altında olduğu görülecektir.
Hiç kimse kelimenin tam anlamıyla ateist, putperest bir takım duygulara sahip insanların, manevi ve milli olan hiçbir değere saygı göstermeyen insanlara oradaki halkın oy vermesi mümkün değil. Bu bakımdan bugün HDP'nin Türkiye'nin geneline hitap edecek şekilde bir politika belirlemesi, yeni bir strateji içerisinde girmesi aslında kendisine bir miktar oy artıracağı gibi bir imaj üretiyorsa da daha önce Selahattin Demirtaş'ın konuşmalarıyla sonradan yapmış oldukları Cumhurbaşkanlığı sırasında yapmış olduğu konuşmalarla 6-7 Ekim sürecinde izlediği politikalar düşünüldüğünde batıdaki, yani Türkiye'nin genelindeki halkın HDP'ye çok da pozitif ve içten gelen bir katkı sağlayacağını düşünmek akla aykırı bir durumdur.
Evet.
Onun için ben HDP'nin tahmin olarak söylüyorum, bırakın barajı aşmasını, belli bir oranın %7'nin %8'in üzerine çıkacağını da düşünmüyorum.
Peki. Peki Özcan Bey, çok teşekkür ediyoruz efendim görüşlerinizi paylaştığınız için. İyi günler diliyorum. Hoşçakalın.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.